Grip bulguları olan çocuğun dinlenmesi ve yeterince sıvı alması gereklidir. Ailelerin gripin ciddi etkileri hakkında bilgi sahibi olması çok önemlidir. Çocuğunuzda hızlı ya da zor soluma, mavimsi cilt rengi, yeterince sıvı alamama ve ağlarken gözyaşı olmaması ya da yeterince ıslak bez alınamaması, uyandırılamama, yeterince hareketli olmama, kucağa alınamayacak kadar aşırı huzursuzluk, grip bulgularının geçmesi ancak ateş ve kötüye giden öksürük varlığı, ateşe eşlik eden döküntü, beslenememe var ise çocuğunuz en kısa sürede bir doktor görmelidir. Grip enfeksiyonu geçiren çocuğunuz beş yaş üstündeyse ve astım gibi uzun dönem hastalığı yoksa takip etmeli ve gerektiğinde hekime başvurmalısınız. Fakat çocuğunuz beş yaş altındaysa, özellikle de iki yaş altındaysa ya da herhangi bir yaşta astım gibi kronik bir hastalığı varsa gripin ciddi etkileri açısından risk altındadır. Bu durumda grip bulguları başladığında doktora başvurmanız önemlidir. Doktorunuz antiviral olarak adlandırılan ve grip enfeksiyonunun süresini kısaltan ve ciddi etkilerinden koruyan ilaçlardan başlamanızı uygun görebilir.